Ulan insan babasına nasıl kurşun sıkar lan? Bu karı deli Memati. Zincirlik deli. Ölüsü olan bir gün ağlar, delisi olan her gün ağlar. Yırtınıyordun öldürecek biri yok mu diye. Var. Benim baldızım. Kimse bilmeyecek. Sadece sen ve ben.
Abin zor durumda kaldı.
Konuşana bak, çapkın. Kadını bir de tuvalete götürüyor.
O kadar kıskanç olduğunu bilseydim eve götürdüm.
Ukala. Sen önce arkanı kolla.
Ne varmış arkamda? Sen panik yaptın. Kadın baktı ki güzellikle beni tavlayamayacak, silah davrandı.
<laughs> Kuzey Irak'taki Kürtlere İsrail malı uçaksavarlar satacağız. Seyimin içinde ben, sen, Tuncay ve İplikçi Nedim olacak.
Bu parayı al. Bir süre ortalardan kaybol. Bitince beni ararsın.
Tamam abi.
Neredesin Memati?
Yoldayım abi.
Gidiş yolunda mı dönüş yolunda mı oğlum?
Gidiş abi.
Dön Memati. Dön.
Peki abi, dönüyorum.
Hayırdır Derya?
Çok düşündüm ama yardım isteyebileceğim tek insan sensin. Yardımına ihtiyacım var.
Nasıl yardım edebilirim?
Meral hayatı tehlikede. Onu ya abim öldürecek ya da babası öldürecek.
Abinle karşı karşıya gelmek istemem Derya.
Ben konuştum. Ben öldürmeyeceğim ama Laz Ziya'yı da karşıma alamam dedi.
Ben alırım. Gidelim. Gidiyoruz.